Efe? Ne oldu anneciğim? Aa, ne oldu Efe? Niye yatıyorsun öyle? Kalk bakayım. Kalk, ne oldu? Ne oldu? Aa, ne oldu koluna? Gel bakayım ışıkta gel. Ne yaptın koluna böyle?
Kolum yaralandı.
Efe nasıl yaralandı kolun böyle? Ha? Nasıl çarptın öyle? Acıyor mu? Önce gel bir suyla yıkayalım orayı. Yürü yürü yürü.
Ama çok acıyor.
Anneciğim asıl böyle mikrop kapar. Heh. Suya tut orayı. Tut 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 tut.
Sakın dokunma bak çok acı.
Tamam. Anneciğim acımaz, merak etme. Tut biraz daha suya. Acıyor mu şu an?
Çok acıyor ya.
Ha? Acıyor mu annem? Tamam, tut bir tık daha yeter. Gel tamam tamam gel, üzülme.
Acıdı.
Getir, kaldır kolunu.
Ama acı, acıyacak.
Hayır annem, hiç acımaz. Acımaz, sen merak etme. Hiç merak etme. Kolunu kaldır bakayım. Heh. Dur bekle bakayım. Heh. Şimdi gel bak, kan gitti. Gel oraya bir tane de yara bandı koyalım. Gel bakalım. Nasıl be anneciğim başardın onu sen öyle?
Ben içindeki
Tamam bekle sen çadırında, ben yara bandı alıp geliyorum. Tamam mı Efe?
Tamam.
Bekle. Nerede vardı? Heh. Aa, Efe bak. Belki acısı geçer. Rengarenk istediğin renk yapabiliriz.
Aa evet. Ama çok acıyor.
Annem geçecek. Bak hafiften gene kanamaya başladı ama geçecek o. Merak etme, tamam mı? Hem küçücük Efe, sen çok güçlüsün anneciğim. Hangi renk istiyorsun? Bakalım bak, yeşil, kırmızı, sarı, mavi.
Sarı. Sarıdan istiyorum.
Sarı mı? Aç, aç bakalım şunu. Aç anneciğim. Korkma annem, bir şey olmaz. Çıkar bakalım. Tamam. Şimdi yapışkanını çıkar Efe. Bu taraftan da.
Aa elime yapıştı.
Hiçbir şey olmaz. Ver bana bakalım onu. Bu sarıyı.
Ama korkuyorum.
Şimdi hayır korkma anneciğim. Bak kolunu böyle yapacaksın. Tamam mı? Korkma anneciğim, korkma. Bakalım.
Ya, çok acıdı.
Efe. Acımaz anneciğim. Heh, bakayım. Tamam bak. Yapıştırdık, tamam mı?
O ne zaman çıkar bant?
Anneciğim hemen çıkartma onu. O kan durduğu zaman çıkaracağız bunu. Bir tane daha mı yapıştırsak şuraya?
Hayır.
Ha?
Hayır tabii işte.
İyi mi böyle?
Daha neler?
Acısı geçti değil mi biraz? Biraz git çadırına. Hadi gir çadırına, dinlen biraz. Gir.
Ben çadırıma girmeyeceğim.
İstemiyor musun? Tamam hadi tabletini al. Bence tabletini al. Çadırında oyna. Emir de görmesin, seni rahatsız etmesin. Tamam.
Heh. Oyna anneciğim burada. Emir seni bulamayacağı için rahat rahat oyununu da oynarsın. Ne oynuyorsun peki?
Minecraft.
Bakayım. Nasıl bu oyun?
Bakayım oyunu.
Efe böyle korkunç görünüyorsun ama. Geçti mi biraz acısı?
Geçti.
Tamam. Hadi sen oyununu oyna. Tamam. Efe çok korktu ya. Aa, dur. Efe'ye milkshake vereyim. Çok sevinir şimdi. Efe! Sana bir sürprizim var. Şurayı bir açayım. Efe. Bak. Sana milkshake getirdim anneciğim. Al bakalım, biraz soğuk. Geçsin, ısınsın. Milkshake'ini içersin. Bence mutfağına koy onu da. Işığını da yak bakayım. Heh. Tamam, ışığını da yaktın. Milkshake'ini de içersin. Tamam annem. Heh. Efe'nin çadırını kapattık. Efe oyununu oynasın. Ben de Emir'e gidip bakayım bir. Emir! Ne yapıyorsun annem? Ne yapıyorsun anneciğim sen tek başına? Abi seni burada mı bıraktı? Ne izliyorsun Efe böyle? Ha, Efe de şarkıları dinliyor. Değil mi anneciğim? Abiyi mi özledin? Götüreyim mi seni abiye? Yemeğini ye ondan sonra, tamam mı annem? Ayrıca Emir, havuç da atılmaz yere. Al bakalım havucunu. Ay sevindi. Emir havucunu sevindi. Emir tavşan gibi havuç yiyor değil mi annem? Aferin oğluma. Şimdi Emir'e çorbasını getireceğim ben.
Dedim çok güzel ama acaba hangisini yesem? Bunu mu yesem? Bunu mu yesem? Yoksa bunu mu yesem? Ya da bunu yiyeyim bence. Efe şekerlerin çok güzel. Rica etsem bana da verir misin? Çok beğendiysen verebilirim ama bir şartla. Ödevlerimi topladığında karşılığında. Benim için bu çok kolay. Hemen toplarım. Hemen toplarım. Defa topladım. Topladın mı bakayım? Tabii ki hepsini topladım. Al hadi bu da senin olsun. Ben öyle değilsin. O zaman istemiyorum. Küstüm.
Aa, beğenmedi zaten de almadı.
Evet, saklambaça hazır mıyız?
Hazırız.
Bu sürprizli bir saklambaç oyunu biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Aa, bilmiyor musun?
Yok. Hayır.
Sürpriz sonda. Şimdi söylemem.
Gidip bakarım.
Bilmiyorsun ki nerede olduğunu. <laughs> Aylin düştü sandım bu arada.
Biliyorum.
<laughs> Evet.
Ayağım böyle bu.
Kim ilk önce ebe olmak ister?
Ben.
Tamam Efe başla bakalım o zaman. Biz Aylin'e saklanacağız. Daha doğrusu ben ona yardım edeceğim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Aa, 20'ye kadar sayacaksın. Tamam mı?
1,
Hadi Aylin koş bakalım saklan.
2, 3, 4,
Saklandın mı? İyi burası tamam. Bakalım Efe ne yapıyor? Gidip bakayım.
işte 18, 19, 20.
Evet. Efe Aylin saklanmış. Hadi bul bakalım. Dıt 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 dıt. Aa, yok burada.
Aa, bir. Allah!
Allah! <laughs> Sobe yaptınız. Hadi bakalım iyiydi. Şimdi Efe sen saklanıyorsun. Hadi bakalım. Bitti mi? Hadi bakalım bul Efe'yi.
Burada.
Allah! Efe!
Ama gördüm.
<laughs> Efe çabuk yakalandın.
Şöyle bırakmıştı.
Ay ya Efe çabuk yakalandın. 1'e 1. Hadi bakalım şimdi Efe sende sıra.
Allah!
Haydi Efe.
Şimdi öyle bir.
Efe yavaş say, numara yapma. Hadi bakalım.
1, 2.
Aylin burası aklına kolay kolay gelmez bence. Diğer taraflara bakacak. Bekle.
Ben saydım.
Efe bitti mi? Buldun mu? Buldun mu? Buldum. Al.
Yok.
Allah ya. Uf. Aylin sanırım yine kaybettik. Evet ne düşünüyorsun Efe? Sanırım sen kazandın.
Bence dostluk kazansın diyorum, ikimiz de kazanalım.
Aa çok tatlısınız. Hediye ne olacak sürpriz?
Hediye de ikimiz de olacak.
Öyle mi?
Paylaşacağız.
Tamam o zaman.
Yarısı ona, yarısı bana.
Tamam ben o zaman size sürprizi getireyim olur mu?
Evet.
Hadi bakalım beni bekleyin burada. Bekleyin burada beni. Evet arkadaşlar hediyeleriniz geldi. Efe harika oldun onunla. Çok yakıştı gerçekten. <laughs> Madem ki dostluk kazansın diyorsunuz. 2 adet şekerimiz var. Bir dakika bir dakika bir dakika oturun ilk önce. Önce oturun bakalım arkadaşlar. Aylin neredesin? <laughs> Aylin nasıl hissediyorsun?
Evet.
Evet duygularınızı almak istiyorum. Bu şekerler için ne diyorsunuz? Efe'cim vereceğim bir dakika. Efe'cim otur bir dakika. Dostluk kazansın dediniz ya. Bence harikasınız. Daha fazla sizi bekletmeyeyim bir dakika. <laughs> Vereceğim şekeri bir dakika. Çocuklar bana yiyecek gibi bakıyorsunuz. Korkutmayın beni çocuklar. Çocuklar korkuyorum. <laughs> Allah!